Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün Elif Sinem'in okuluna gizlice giriyoruz. Yeni kurallar belirlenmiş, duyduğumuza göre okulun bahçesine girmek yasak. Çocuğu dışarıdan alıyorlar, veriyorlar, gönderiyorlar, gidiyorlar. Biz de dedik ki hayır, kesinlikle kabul etmiyoruz. Ben kesinlikle Elif'in sınıfına kadar gireceğim. Ne diyorsun? Evet, şu an arkadaşlar güvenlik kapıda, tamam mı?
Evet.
Güvenlikten kaçmamız gerekiyor. Güvenlikten sonra da bir de içeride danışmanımız var. Danışmanı da atlatmak gerekiyor. Eğer güvenlik bizi yakalarsa
Okul dışına postalıyor.
hayır, aa, kovalamacı olacak. Hazır mısın?
Hazırız.
Hadi başlıyor. Gerilim başlıyor arkadaşlar. İlk önce gel kontrol edelim. Bakalım. Yok galiba. İlerleyelim mi? Ne dersin? Arkadaşlar güvenlik kapısı burası. Murat ne diyorsun? Yok hadi gidelim ya, gel.
Zehra dur dur dur. Aa, orada orada görüyor musun?
Ne oldu? Kaç kaç.
Görüyor musun güvenliği?
Güvenlik çıktı, geçsene buraya.
Evet. Biriyle o duruyor.
Geç şunun arkasına geç.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum vallahi ne yap nasıl yapalım?
Arkadaşlar güvenlik dışarı çıktı.
Evet.
Eyvah, orada biri daha var.
Evet geziyor, nasıl girecek?
Ya şu yanındaki kişiyle konuşmaya dalsa da biz böyle içeriye mi girsek? Ne dersin? Orada mı hala?
Bilmiyorum. Evet evet orada duruyor.
Bak gördün mü, veliyle konuşuyor. Onu da içeriye almadı Murat.
Tamam. Evet nasıl yapalım?
Eyvah, ne yapsak acaba arkadaşlar? Şöyle bir duvar.
Tellerden şuradan atlayalım mı? Gel gel ben buldum.
Hayır orası olmaz. Orada teller var. Burası da çok yüksek ve çalı böyle arkadaşlar, dikenli ağaçlar var. Buradan da geçemeyiz. Ya okul çok güvenlik mükemmel ama şu an bizim için bir dezavantaj oldu bu. Bakacağım, bekle. Güvenlik içeriye bir girseydi Murat gelsene buraya, gelsene, ne yapayım, bir el salla adama yani, değil mi? Ben buradayım de. Gidecek mi? Hala orada, eyvah. Hadi artık içeri girecek galiba. Gidiyor Murat. İçeri gidiyor. Murat içeri giriyor. Girdi içeri.
Tamam hadi gel.
İçeri girdi. Bekle.
Gel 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 gel.
Bekle, dikkat et.
Ya Zehra ben koşar mı sen koşabileceğini? Ben kaçarım mı hızlı?
Bir dakika, ben kamerayı tutuyorum ya. Ay korktum Murat. Öğretmenmiş. Yürü yürü.
Evet.
Hadi gel. Ya şu duvardan da atlayamayız. Buradan da atlayamayız. Ne yapacağız?
Ben şuradan atlasam sen bekle, ben buradan atlayayım.
Murat oradan atlayacak mısın? Ben ne yapacağım?
Sen bekle burada dışarıda kal.
Şuradan eğileceğiz. Geç. Eğil eğil eğil. Eğil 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 eğil. Güvenlik orada mı?
İçeride içeride. İçeride önemli.
İçeride mi? İçeri girmiş. Kaç kaç kaç. Murat şuraya saklan. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Dur, görür bizi şimdi. İlk önce temkinli olmamız gerekiyor. Gelsene Murat, şuraya saklansana ya. Güvenlik orada. Güvenlik çıktı çıktı.
Şimdi yakalanacağız.
Eyvah.
Ne yapalım?
Şimdi dur bir kontrol edeyim.
Hızlı şekilde koşalım mı?
Gitti galiba. Gitti. Gitti. Hala orada Murat görecek bizi galiba. Kaçalım mı?
Evet.
Sakın kımıldama. Gösterme kendini sakın. Arkadaşlar hala güvenliğin içeriye girmesini bekliyoruz.
Ama bu kapıda
Bakar mısınız hala kapıda ya. Ne olur kulübeye girse sanki, ne olur sanki girse ya.
çıkamıyoruz ya. Nasıl nasıl yapalım? Nasıl kaçacağız Zehra?
Murat kendini gösterme sakın, bekle. Şuradan koşsak bizi görür mü? Koşalım mı?
Allah.
Ne dersin, koşalım mı? Bir, iki, üç deyip koşalım mı? Şu an <gasps> çok gerildim şu an.
Tamam hadi. Bir, iki, üç.
Dur. Kaç kaç kaç.
Güvenlik gördü, güvenlik gördü. Kaç. Kaç, kaç, kaç.
Çabuk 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 çabuk.
Geliyor Murat, geliyor. Eyvah.
Çabuk
Murat okuldan girdi. Okuldan içeri girdi, kaç.
çabuk. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar danışman yerinde yoktu. Çok beşlik. Büyük şans.
Zehra sen git, ben, ben geliyorum, ben bir gireceğim.
Murat nereye gidiyorsun?
Yok yok burada yok, hadi yürü.
Güvenlik galiba danışmanın yanına gitti Murat.
Tamam.
Şu an bizi zemin katta arıyor arkadaşlar. Yürü yürü.
Çabuk gel.
İlk önce Elif'in yanına gideceğiz. Elif bize okulun tüm koordinatlarını söyleyecek. Kaçacak yerleri falan hep Elif biliyor, tamam mı?
Evet.
Elif nerede? Sınıfta mı? Hadi gel sınıfa gidelim.
Sınıfta sınıfta gel.
Elif. Aç bakalım.
Elif, Elif güvenlikten kaçtı.
Elif. Ah Elif.
Zor geldik buraya.
Anneciğim. Güvenlikten kaçtık anneciğim. Velilerin içeri girmesi yasakmış. Yeni kararlar alınmış. Biz de senin sınıfına gelip sana kavuşmak için güvenlikten kaçtık.
Ya ne oldu biliyor musun? Koştu koştu. Şöyle eli arkamdaydı böyle. Zor kaçtım güvenlikten ya.
Babam biraz abartıyor annem ya.
Böyle tutacaktı beni.
Şu an şu an danışman da bilir mi Murat kimin velisi diye bilir mi?
Evet, ne yapacağız? Bilemez şimdi okulda Elif.
Ama Elif Sinem'i herkes biliyor bu okulda.
Dinlesene.
Seni de herkes biliyor. Elif kesin bilecek. Eyvah, ne yapacağız?
Gel abla.
Elif.
Elif.
Ya şu an oyun oynamanın zamanı mı? Güvenlik her an kapıdan gelebilir. Elif senin bize yardımcı olman lazım. Sana işimiz düştü. Okulun tüm koordinatlarını, kantinini, nereden gidileceğini, her yeri sen biliyorsun. Bize bir arka geçiş, bir alan, kaçacak bir yol göstermen lazım.
Ben kapıdan bir bakayım dur.
Gel bakalım hadi. Murat danış.
Zehra burada. Burada güvenlik şu tarafa doğru geçti.
Nasıl? Birinci katta mı?
Orada oradan bir tarafa geçti, evet. Şu tarafa doğru geçti. Ne nasıl yapalım? Şöyle geçti.
Elif Sinem gel anneciğim, şu arka İngilizce sokağın oradan kaçış var mı?
Hayır oradan değil ama geç.
Annem orada bir merdiven boşluğu vardı oradan.
Çabuk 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 gitmiş.
Yok o değil, o değil. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç Elif. Elif bize gel, kaçış yeri göster anneciğim. Murat gelsene, neredesin?
Geliyorum geliyorum.
Elif bize bir kaçış alanı gösterecek. Hadi koş koş koş.
Evet gizli bir yer.
Ay işte burası.
Gizli bir yer evet.
Murat şuradan çıkmaz değil mi? Bir tane kontrol etsin.
Yok yok dur ben bakayım.
Ya da görünme, ya da görünme.
Kaç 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 kaç.
Görünme, geliyor. Ayak sesleri geliyor.
Orada orada gördün değil mi? Sen de gördün.
Sessiz ol.
Çabuk çabuk.
Kaç. Nereye gidiyor burası? Elif burası. Aa çıkışa gitti Murat.
Evet.
Çıkışı buldun ama bu taraftan çıkmayacağız. Bu arka bahçe.
Anne arka bahçeden.
Arka bahçede araba ön bahçede.
Ama bu kapı kapalı Elif Sinem, ne yapacağız? Nasıl yapacağız?
Eyvah, burada kapı vardı evet. Nasıl edeceğiz şimdi?
O zaman gidelim.
Aa Elif'in köpeklere bak, gel burada.
Elif ne köpeği anneciğim, okulda köpeğin mi var senin?
Evet dört tane.
Bak.
Bu köpekler sizin mi?
İkisi burada, ötekileri şeyde.
Gel göster bakalım. Burası ne kadar güzel böyle oyun alanı.
Şu avlayan köpek hamile.
Hamile mi, bebekleri mi olacak?
Hemen.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in güvenlik buraya gelmez değil mi Elif?
Baksana şunun tatlılığına.
Aman Allah'ım çok tatlı. Elif bücür gibi çok tatlı. Bak bak bak. Bağırma diyor, misafirler geldi diyor. Duydun mu Elif?
Evet.
Ben buradan duydum onu. Elif Sinem şu sevimli olanın adı ne? Tüylü olanın.
Onun adını bilmiyorum.
Unuttun mu adını? Geçen söylüyordun. Peki bu yaramazın adı ne? Murat bu güvenliğe haber veriyor.
Güvenlik çabuk çabuk.
Ne? Gerçekten mi?
Nereye saklanacağız? Elif sen oraya saklan anneciğim. Murat ben de buraya saklanıyorum, sen de oraya saklan. Elif gel annem gel. Aşağı gel. Elif gel annem, ne güzel çıktın oradan öyle. Şu köpek havlayarak çağırdı resmen ya. Nasıl havlıyor öyle ya? Sen yabancı değilsin ki, niye havlıyor?
Biri mesela hey, sizin gibi büyükleri görünce de böyle avlayınca güvenlik geliyor. Ee, yemine suyuna bakıyor.
Eyvah, biz yanlış yere durduk arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Köpekler tekrar havlamadan gidelim. Ben kontrol edeceğim. Bekle burada Elif. Kontrol edeceğim anneciğim, burada bekle. Bakalım nerede güvenlik? Ha gitmiş. Yok burada. Gitmiş. Murat güvenlik gitmiş, gel gel.
Gitmiş mi?
Gitmiş. Ne yapacağız biliyor musun?
Allah nasıl yapalım?
Tekrardan okulun içinden danışman.
Şu yan taraftan geçelim, içine girelim.
Eyvah, Elif'in çantası içeride kaldı.
Onu da alalım hadi.
Hadi Elif gel. Hadi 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 yürü.
Elif ne yapıyor burada? Ters kayıyor.
Elif Sinem ters kayıyor. Elif köpekler tekrar havlamadan gidelim anneciğim gel.
Havlamadan size alıştı.
Biraz önce havladı. Olsun, gel içeri gidelim.
Hayır hayır.
Gel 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 şuradan gideceğiz. Şuradan yandan içine gideceğiz.
Hadi yürü, kantine gidiyormuşuz Murat. Yürü yürü, kantine gidiyoruz.
Yakalarsa ne yapacağız?
Hadi yürü.
Kantinde çünkü gizli yerler.
Güvenlik kantine geliyor mu?
Hayır.
Bak kantinde gizli yerler var diyor. Şuradan içeri girmek tehlikeli mi? Ön tarafa geçmiş midir?
Ama abla, abla tam biliyor. Oradan bir şey alırsak söylüyor bize.
Tamam o zaman ne yapacağız? Kantine mi ineceğiz?
Tamam hadi kantine gidelim şimdi.
Dur Elif, Elif'i bir tutsana. Ama Elif değil ki sakıncalı olan biziz biz.
Bir buraya gel, Elif buraya gel. Elif.
Elif kontrol et de gel annem.
Elif kontrol et oraları.
Bekliyoruz seni.
Kimse yok.
Çık merdivenlere bak bir tane.
Asansörden mi çıksak yoksa?
Sessiz ol. Senin sesini duyar.
Ondan sonra aşağıda.
Nereye gidiyorsun Elif? Bir alt kata daha mı ineceğiz? Hadi aşağı iniyoruz Murat.
Aa ben korkmaya başladım ya.
Güvenlik buraya gelmez galiba ya.
Evet.
Ama sen bu kadar bağırarak konuşursan her yere gelir Murat. Güvenli mi?
Evet evet kimse yok ya.
Güvenlikten kaçıyoruz, güvenli mi? Tam bir tersi olmadı mı kinaye gibi? Burası ne?
Karanlık bir yere bizi nereye götürüyor ya?
Eyvah orada biri var. Orada biri var. Elif orada biri var.
Oraya
Gel Elif'in tanıdığıymış, o güvenlik değilmiş.
O benim abim diyor. O benim abim diyor gel.
kantin kapanıyor.
O şimdi haber verir mi güvenliğe?
Aa kantin kapanmış, şimdi gizli oda da kapandı.
Ay burası ne kadar güzel.
Anne çok güzel Lego oynamayı.
Elif Sinem şu ışığın altına geç bakayım bir star gibi. Kantin kapanmış. Geç bakayım bir star gibi, güvenlik gelmeden Elif şöyle bir ışığın altında sahnede görelim. Evet Elif Sinem. Vay selam verdi size arkadaşlar. Kurban olurum seni verene. Hadi gel.
Gel gel. Şurada Lego oynamayı.
Karanlık, o tarafa gitmek yok.
Gel gel.
Murat gel gel diyor, bir yere götürüyor bizi.
Şimdi ben nereye götürüyor bilmiyorum ki ya.
Karanlığa götürüyor bizi.
Ben korktum.
Nereye götürüyorsun Elif? Burası drama sınıfı değil mi? Aa, burası Lego sınıfıymış.
Gitti. Aşağıda gitti gitti.
Elif şu yan sınıf ne peki? Telsiz sesi geldi.
Çabuk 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 lambalar kapatalım.
Telsiz sesi geldi.
Aa, kaç kaç kaç.
Kapat ışıkları. Kaç gidiyoruz hemen. Elif Sinem şu merdivenlerden çıkalım bu sefer. Gelin buraya.
Anne orada güvenlik çünkü.
Bu taraftan mı geldi güvenliğin sesi, bu taraftan mı geldi?
Bu, taraf, bu taraftan.
O zaman bu taraftan çıkacağız.
Burada da bak.
Sen gidip önden kontrol etsene Murat, sen bekle. Hadi git önden kontrol et çabuk. Bir tane merdivenlere bak da gel. Sessiz. Murat abiniz çok bağırarak konuşuyor. Yok mu? Murat gel, güvenliymiş burası.
Güvenlikten kaçıyoruz, güvenli.
Evet.
Güvenliğin olduğu yer güvenli olmuyor muydu? Evet. Elif Sinem ne yapıyorsun rahat rahat?
Yani
Burası giriş danışman. Eyvah eyvah, güvenliğin bizi yakaladığı yer.
Ne yapacağız? Artık yakalanak ya, boş ver ya.
Yakalanmayacağız. Elif kontrol et.
Evet, gidelim.
Eyvah Elif Sinem gitti vallahi. Burası burada dur.
yok, dışarıda yok.
O zaman çantanı al da gel yürü. Gitti yine gitti bu kız, ne yapacağız?
Nasıl yakalayacağız şimdi Elif'i?
Murat sen şimdi sınıfa çıkıp çantayı alıp geliyorsun.
Ha güvenlik yakalarsa beni?
Biz güvenlikte burayı kollarız. Güvenlik burada yukarıda mı değil mi bilmiyorum ama kendini koru yine de.
Tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben burada kala kaldım. Elif Sinem dışarı çıktı. Murat abiniz de yukarı çıktı. Ah geliyor. Murat her şey yolunda mı? Elif o ne?
Elif sen ne yapıyorsun?
Şey daha yeni güvenliği gördüm, kafasına şak diye vurdu.
Güvenlik bayılmış, ne yapacağız Elif'e?
Ne? Elif şaka yapıyorsun herhalde. Yapamaz böyle bir şey Murat.
Bilmiyorum valla.
Gerçekten baygın şu an.
Kızım saçmalama, güvenliği bayılttım diyor Murat.
O asansör şey çağırdılar, neydi güven şey, evet.
Ambulans mı çağırdılar?
Yardım şuradan çıkıp da çık. Gidelim hadi yürü.
Şu taraftan kaçalım yürüyelim.
Hadi gel.
Aferin kızım sana. Şu yaptığına bak. Haluk Hoca bize çok kızacak Murat.
Kesin ne var ben
Murat şaka yapıyor bence. Elif böyle bir şey yapamaz. Benim çocuğum merhametli.
yaptım ya.
Ay! O ses neydi öyle? Hani nerede?
Hadi gitmiş güvenlik içeride baygın yatıyor. Biz gidelim hadi.
Bakacağım ya dur. Nerede? Güvenlik nerede? Elif doğruyu söyle.
İçeride içeride baygın yatıyor.
İçeride.
Bu bizi ele vermek için yalan söylüyor bence. Bakalım. Aa, güvenlik orada bak.
Onu, onu demedim ki hocam.
İçeride güvenliği bayıltmış bizi.
Danışmanı mı?
Evet.
Nilgün ablanı mı bayılttın? Eyvah o var ya yarın çıldıracak, bize neler edecek kim bilir, sen biliyor musun? Neyse ona bir çiçek alıp geliriz. Hadi gidiyoruz. Hadi hadi Murat hadi gidiyoruz hadi. Güvenlik şimdi bizi yakalayacak, özür dileyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Tamam hadi gel.
Elif çok güzel serin serin esiyor ama birazdan şöyle çok e, tepesinden ateş fırlayan bir güvenliğe denk gelip tekrar ısınabiliriz yani.
Evet hadi gel hemen çıkalım.
Murat özür dileyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Evet.
Elif tamam mı, özür dileyeceğiz. Bizi kovalamış tekrar kapıya çıkmış baksana. Hadi gel.
Biz orada kaçtık, yakalandık en son.
Ah gelin gelin diye çok sert bakıyor.
Abi özür dileriz. Ee, kaçtık ama.
Çok sert bakıyor şu an ama çok sert bakıyor.
Evet.
Vallahi sizi bayağı bir şey yaptım, kovaladım ama yakalayamadım yani.
Ya abi ya çok korkuttun bizi ama çok sert bakmıyor mu?
Yani evet aynen öyle.
Çok güvenliğimiz Elif Sinem, güvenliğimiz tam güvenli.
Neyse bu seferlik Elif Sinem için affettim yani.
Evet. Bu sefer gelirse için affettim sizi.
Elif anneciğim bizi affetti. Çok teşekkür ederiz. Ama siz de izin verin biz içeri girelim ya.
Yok yasak. Bir daha içeriye alamam, bir daha olmaz.
Bir daha kaçarsak ne olur?
Zehra yürü gidelim artık şansını kur.
Bir daha kaçarsak ne olur?
Bir daha içeriye alamam.
Gel.
Tamam tamam hadi şansımızı zorlamayalım, hadi gidiyoruz.
Hadi gel.
Hadi annem gidiyoruz A V M. Bu seferlik affetmiş, çok teşekkür ederiz. Görüşürüz, hoşçakalın.
Hadi güle güle.
Hadi gel.